Selamlar, Mass Effect'in dizisi geliyor. Yeni Mafya oyunu için çıkış tarihi mali raporlar içerisinde Take-Two'da ortaya çıkmış olabilir. Death Stranding I P'sini Hideo Kojima satın aldı. Yeni bir Mass Effect oyun üzerinde çalışılma başlanmış durumda. GeForce Now'a özel globalde büyük bir kısıtlama ve PlayStation beş Pro ile alakalı ve Sony ile alakalı son dakika bilgiler. Oyun dünyası haberlerin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüz yine diğer bölümlerde olduğu gibi çok yoğun ve her türlü yerden haberimiz var tabii ki de. Şimdi detaylara Mass Effect dizisiyle geçelim ama geçmeden önce detaylara da halen abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu tip destekler beni çok fazla bu tip videolar yapmaya da motive ediyor. Şimdi Mass Effect dizisiyle alakalı detaylara başlayalım. Evet, Amazon geçen günlerde bir duyuru yaptı ve yine oyunların bazılarını Amazon çeviriyordu, yani diziyi yapıyordu. Mass Effect serisiyle de alakalı bir hazırlık olduğunu ve ilerleyen yıllarda Mass Effect dizisini aynı Fallout dizisinde olduğu gibi bir hazırlık şeklinde çıkarmayı planladıklarını söylemiş oldu. Yani Amazon Mass Effect dizisinin uyarlaması hakkında yapım aşamasına girdi ve ilerleyen yıllarda bu konuyla alakalı önemli bir gelişme ve dizi çıkacağını öğrenmiş olduk. Özellikle Fallout dizisinden sonra. Gerçi Fallout dizisini yapan kişi biraz özel bir kişiydi. Umarım Mass Effect dizisi konusunda da özel ve güzel bir yazar ve ekip tutarlar diye düşünüyorum. Çünkü Amazon'un biraz daha dizi yapma ya da en azından yazarların dizi yapma amacı sanki bana son zamanlarda araya ince ince ya da bariz bir şekilde global dünyamızda olan problemlerin çözümlerini ve problemleri yansıtmak gibi geliyor ki hoşlandığım bir şey değil bu arada. Bundan dolayı Amazon dizileri genelde iyi olmuyordu ama Fallout dizisiyle bu ivmeyi tersine çevirmişler gibi. Şimdi Mass Effect dizisinden sonra yeni oyunla alakalı önemli bir açıklama olmuş durumda. BioWare yapımcı firmadan ve Dragon Age çıkarmışlardı geçen günler içerisinde. Gelen açıklama şu aslında BioWare'den. Dragon Age Veilguard geçen günlerde çıktı ve biz ilerleyen zamanlar için D L C planlamıyoruz bu oyuna ve oyun hakkındaki atıyorum yüz çalışan varsa burada yetmiş sekizini yeni bir oyun üzerinde, yeni bir proje üzerinde çalışmaya gönderdik. Geri kalan yirmi ikisi de eski oyun üzerine, yani Dragon Age Veilguard üzerinde çalışıyor ve oradaki bug'ları ve performans sıkıntılarını düzeltmek için çabalıyor demiş durumda. Yani yeni bir oyun üzerine çalışmaya başladıklarını hızlı bir şekilde BioWare doğrulamış durumda ve bu oyun hangi oyun tabii ki de uzun süredir beklediğiniz Mass Effect oyunu. Evet, BioWare resmi bir şekilde doğrulamış durumda. Mass Effect'in yeni bir oyunu olacak. Uzun süredir beklediğim bir haberdi bu arada. Sonunda yeni Mass Effect oyunu geliyor ve aslında bu da resmi kaynaklar tarafından geliyor. Sızdırılan bir bilgi değil aslında, önemli ve değerli bir bilgi aslında. Altın değerinde bir bilgi. Şimdi Take-Two'nun ve Hideo Kojima'nın son zamanlarda yaptığı ve gündem olan haberlerine geçelim. Evet, Take-Two içerisinde geçen günlerde bir mali kongre vardı. Hatta geçenki videom içerisinde söylemiştim. G T A altı ile alakalı, çıkış tarihi ile alakalı önemli bilgiler ortaya çıkmıştı ve yine Take-Two'nun mali raporlarına göre yeni Mafya oyunu ile alakalı yine çıkış tarihi ortaya çıkmış durumda. Denilene göre mali kongre içerisinde bu oyunun çıkış tarihi Nisan iki bin yirmi beş ile Mart iki bin yirmi altı arasında bir tarihi ele alıyor. Yani bu bir yıl içerisinde bu yeni oyunu göreceğimiz bizlere söyleniyor. Özellikle yeni mafya oyununu bekleyenler için çok süper bir haber. Çünkü hani mafya oyunları eleştirilmişti köklerine geri dönmesi için. Çünkü mafya oyunları değiştirmişti kendini ve bu eleştiriyi aslında bir öz eleştiri gibi aldı mafya yapımcıları ve yeni oyun içerisinde eski köklere geri dönüleceğini ve mafya serisinden de zaman dilimi olarak geriye gidileceğini söylemiş durumdalar. Ve dördüncü mafya oyunu değil bu. Yeni bir oyun olarak adlandırılıyor. Mafia The Old Country şeklinde. Tabii ki de yine seri için güzel bir haber bence. Mafya oyunları genelde güzel oluyor ve haberlerimize mafya oyunlarıyla alakalı. Bunlar da şimdi Hideo Kojima'nın çılgınlığına geçelim. Bence oyun dünyasında bir çılgın varsa onun da ismi Hideo Kojima. Çünkü kendisi çok renkli ve değişik bir kişilik aslında. Çünkü davranışları ve çıkardığı oyunları anlamak için otuz beş defa düşünmek gerekiyor Hideo Kojima'nın. Ben iki bin yirmi yılında oynadığım zaman Death Stranding'i kargo taşıma oyunu gibi gelmişti başta. Sonra hikayesini anladım, hoşuma gitmişti ve combat beklerken sıfır combat'a yakın oyunu bitirdim hikayesini. Şu an olsa oynamam mesela ve heyecanlanmam ama bu oyunla alakalı yine gelişmelerimiz var. Death Stranding I P'sini Hideo Kojima'nın satın almasından sonra ne demeye çalışıyoruz yani burada? Hideo Kojima kendi yaptığı seri olan Death Stranding I P'sini Sony'den satın almış durumda ve yaptığı ilk şey ne biliyor musunuz? Yani çılgın diye boşuna demiyorum bu adama. Xbox konsollarına çıkarttı oyun. Yani Sony'ye özel bir I P olan Death Stranding I P'sini satın alıyor ve yaptığı ilk şey Xbox konsollarına çıkartmak oluyor. Bu adam bir çılgın yani. Ve Xbox konsollarına oyunda indirimli bir şekilde gelmiş durumda. Xbox'ta bu oyunu bekleyenler için güzel bir haber aslında ama Hideo Kojima'nın da nasıl bir kişilik olduğunu kısa bir şekilde paragraf halinde belirtmek gerekirse bu da aslında en güzel örneklerden bir tanesi. Şimdi diğer bir haberimize geçelim GeForce Now'la alakalı. Evet, GeForce Now'a bir aslında yüz saatlik kullanım sınırı geliyor. Bu globalde olacak bu arada. Aslında bu haberi gördüğümde direkt olarak Türkiye'ye özel bir şey sanmışım. Çünkü GeForce Now aslında sunucuları pek iyi değil Türkiye'de ve çok fazla memnuniyet duymadım bu konuyla alakalı. Hem kendimi kullandığım zaman hem de insanların yorumlarından, yani sizlerin yorumlarından bunu çıkartıyorum tabii ki de. Globalde olan açıklama şu şekilde aslında. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren GeForce Now Bulut oyun hizmetine aylık yüz saatlik kullanım sınırı getiriliyor ve aynı zamanda otuz bir Aralık'a kadar satın alınan aboneliklerde Ocak iki bin yirmi altıya kadar bu sınırdan etkilenmeme şeklinde bir pakette konulmuş durumda. Yani ekstra para vererek tabii ki de bir yıl boyunca yine sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Belki de buna satış politikası diyebiliriz GeForce Now içerisinde. Yani GeForce Now ilk defa duyurulduğu zaman ben çok beğenmiştim ve çağ atlatacak bir şey diye düşünmüştüm. Çünkü politika şuydu. Her bilgisayar için bilgisayarın kalitesi ve özellikleri fark edilmiyor. İnternet kaliteniz iyiyse her oyunu açacak denmişti ama tabii ki de bulut sistemi her türlü bilgisayarda ve internette düzgün çalışmadı ilerleyen zamanlarda. Bence gerekli yatırımları da almadı diye düşünüyorum bu konuda, ekran kartı ve işlemci konusunda GeForce Now ve tabii ki de yavaş yavaş biraz daha çökme eğiliminde. Özellikle Türkiye'de büyük sıkıntılar yaşıyorduk ve Türkiye'de bu tip Haberlerin gelmesini bekliyordum ben. Global'de gelmiş. Türkiye'de yansımamış bu arada. Yani Türkiye'de böyle bir şey olmayacak. yüz saatlik bir kullanım sınırı Türkiye'de yok. Sanki bize acımışlar gibi geldi. Halen Türkiye'de GeForce Now kullananlar varsa onlar için güzel bir haber aslında. En sonda Sony'ye geçelim çünkü önemli iki tane haberimiz var. Konsolla alakalı ve yakın zamanda çıkaracakları yeni en iyi oyunlarıyla alakalı. Kendi tabirleri tabii ki de. Yakın zamanda Sony bir açıklama yapmış durumda. Heyecan verici açıklama denilene göre. Açıklamada şu aslında. Sony kendisi diyor ki henüz biz en iyi oyunlarımızı tanıtmadık ve ilerleyen zamanlarda, yani iki bin yirmi beş yılından sonra Ghost of Yotei başta olmak üzerinde ve onun da aralarında olduğu büyük çaplı en iyi oyunlarımızı duyurmayı planlıyoruz ve her yıl iki tane bu tip oyunlardan çıkarmayı düşünüyoruz diyor. Yani yılı ikiye bölüyor Sony. altı ay ve altı ay şeklinde. İlk altı ay ve son altı ay şeklinde daha doğrusu. İlk altı ay büyük bir I P üzerinde oyun çıkaracaklar. İşte Mart, Nisan gibi söyleyebiliriz bunu. Biraz destekleyecekler, D L C falan çıkartabilirler. Haziran gibi belki sonraki yıla doğru. Ama ikinci çeyreğine geçtiğimiz zaman yılını atıyorum. iki bin yirmi beş yılı olsun burada. Kasım ayında, tatil ayında özellikle Nisan ayında çıkan oyundan da büyük bir oyun çıkaracaklar. Tatil ayları çünkü özeldir yurt dışı içerisinde ve genellikle insanlar konsol ve oyun almaya yönelir. Burada indirimler olur, farklı şeyler olur. Bundan dolayı aslında bütün şirketler bu tip bir politika izlerler Sony gibi ve Kasım ayına doğru büyük çaplı oyunlarını çıkartırlar. Bu da böyle olacakmış. Yani Sony bunu açıklamış durumda ve Sony yine yakın zamanda PlayStation beş konusunda ve Pro konusunda önemli bir açıklama yapmış durumda. Şimdi PlayStation beş Pro yedi Kasım'da çıkışını yapmıştı. Onlarla alakalı birkaç kelam laf edeceğim ama PlayStation beş dünya çapında altmış beş nokta beş milyon adetlik satış rakamına ulaşmış durumda. Çok büyük bir rakam bu arada. Yaklaşık Türkiye nüfusuna yakın bir rakam ve Sony'nin YeniNesil konsol pazarında ciddi bir başarı elde ettiğini bizlere gösteriyor. Tabii ki de bu başarı ne kadar doğal başarı onu bilemiyoruz ama ne kadar PlayStation beş erası içerisinde düzgün oyunlar ve konsolun gücünü yansıtacak oyunlar çıkmasa bile altmış beş nokta beş milyon ünite satması çok büyük ve bu rakam ilerleyen zamanlarda artma eğilimindeymiş. Bunu da yine Sony yaptığı açıklamalarda ve öğrendiğimiz raporlardan söylemiş durumda. Şimdi PlayStation beş Pro hakkında iki kelam laf edelim ve oyun dünyasının haberleri de bitirelim istiyorum. PlayStation beş Pro yedi Kasım'da çıkışını yaptı. Herhangi bir özel oyun ve etkinlik olmadan. İnternette şunu görüyorum sürekli. PlayStation beş Pro X oyununda çok iyi gözüküyor. PlayStation beş Pro atıyorum iki bin yirmi iki yılında çıkan Horizon Forbidden West'te çok iyi gözüküyor. E kardeşim zaten öyle gözükmesi gerekiyor bunun. Şöyle düşünebiliriz bunu basit bir örnekle. Diyelim ki orta kademeli bir bilgisayarınız var, bin altmıştı belki iki binli bir bilgisayarınız var ekran kartı bakımından ve R D R ikiyi belki düşük ve orta ayarlarda altmış F P S'i zorlayarak oynayabiliyorsunuz. Ve iki üç yıl sonra bilgisayar almaya karar verdiniz ve alacak para buldunuz diyelim, daha doğrusu ülke ekonomisi içerisinde.
Verdiniz elli beş bin lirayı. Güzel dört bin yetmiş Super'le T I'yle bir bilgisayar aldınız. Ya şimdi buradaki güncelleme nasıl olur? R D R ikiyi belki iki K'da altmış F P S'ten üstüne açabileceksiniz. Yani sizin için çağ atlatacak bir kalite olacak zaten bu. Eski oyunlar yeninesil konsollarda güzel gözüküyor diye övmektense o konsola özel bir oyun çıkıp bakın eskilerinde olmayan mekanikler de var. Zaten grafikler iyiydi demek gerekiyor bence. Ama belki bunu Sony özellikle göndermiştir pof pofla bizim konsolumuz diye. Çünkü özel oyun çıkartmadıkları için ve fiyat bakımından çok fazla eleştiriye sabi tutuyorlardı ve bu yorumları çok fazla gördüğüm için ben de bunun içerisine katılıp bir yorum ekleme gereği hissettim. Ya PlayStation beş Pro'ya özel bir oyun çıkmadı ya. Ne kadar ilginç değil mi? Garip. Evet, PlayStation beş Pro hakkında ve oyunlar hakkında haberlerimiz bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu da videonun sonuydu. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.